Amerika'nın, ben e, Mamak Mapushanesi'nde radyo yasaktı. Çok e, bir asker bana e, daha ihtilal olmamıştı. E, e, gayri e, nizami bir yolla bana radyo getirmişti. Çok e, dinlerdim ve e, havalandırmaya e, giderken de askerler arama yaparlardı. Radyo elimde tutardım. Bunlar e, açık şeye bakmazlardı. Çok <laughs> mantıksız bir şey. Böyle radyo elimde giderdim. Bunlar üstüme ararlardı. Radyo görmezlerdi. Bunlar hep gizli yerlere bakarlardı, biliyor musun? Radyo elimde havalandırmaya çıkardım. Üstüme ararlardı. Görmezlerdi. Orada Amerikan Sesi Radyosu'nda bir şey. Yıl kaç? bin dokuz yüz yetmiş dokuz. İçerideyiz. Komünizmle mücadele metodu diye bir metot. Yani işin içerisine. Komünizmin en yakın ülkesi hangisi? Türkiye. Türkiye'de barajı kurmuşlar. Aynı şeyi Rusya yapmış. Rusya da Amerika'nın yayılma politikasına karşı Türkiye'yi üs yapmış. Ne yazık ki. Şimdi burada biz çok kendimizi öyle çok şey yapmadan, yormadan ve bir takım komplekslere kapılmadan her şeyi konuşabilmeliyiz. Konuşursak geleceği kurabiliriz.
O hücrelerde yatanların içerisinde, cezaevlerinde yatanların içerisinde solcusuyla sağcısıyla yüksek politikacıların çocukları yoktu. Orada üst düzey bir takım zengin takımın çocukları yoktu. Hepsi Türkiye'de ezilen ve ülkenin asıl nimetlerini bir kesimin paylaştığı ama kendilerini sadece askerden askere hatırlandığı kesim e, tepkisel olarak bir takım eylemlere girmiş ve orada buluşmuşlardı.